Oh, sonunda oyun alanına gelebildim. Şuranın kilidini açayım da gelenler dışarıda kalmasın. Oldu. Neyse ben de müşterileri bekleyeyim.
Baba baba, ben de giyeceğim.
Ay sen ne ara geldin? Anne seni yine mi yolladı buraya?
Evet.
Neyse tamam. Gel. Bu arada kaç saat istiyorsun ona göre para?
15.
15 dakika mı? Ver paramı. 50 TL. Tam şaka şaka gel. <gasps> Vay kanka kanka. Oyun alanına girek mi ya? Tamam girelim ama biz çocuk muyuz? Ama sen benden küçük gözüküyorsun. Uf, boş ver hadi girelim o zaman. Merhaba abi. Merhaba çocuklar bu arada. Boş ver abi sen onu. Abi biz de gireceğiz. Tamam çocuklar, tamam tamam. Durun şöyle bir şuraya geçelim. Abi biz de girmek istiyoruz lütfen. Tamam gireceksiniz girin ama öncelikle yemek getirmek yasak. Yani onu hemen burada yemen lazım ya da onu çöpe atman lazım. Nimet bu nimet. Onu bulamayanlar var. <sighs> Evet. Ve kaç saat istiyorsunuz? Kaç saat olsun? Bir saat. Tamam 350 TL. Kanka bende yok, sen versen. İyi tamam. Ali abi. Tamam. Gidebilirsiniz o zaman. Yaşasın. Dur önce ben şunu bitireyim. Tamam hadi gidebiliriz. Ne ara bitirdin ya? Kanka top havuzuna girelim hadi.
Hayır ya, burası benim yerim. Giyemezsiniz.
Sana ne be? Allah Allah, biz buraya boşuna mı para verdik? Evet.
Baba.
Ha ha. Babası kim ya bunun? Ne oldu?
Baba bunlar Beni oyun parkında sokmuyor.
kızım? Biz bir şey yapmadık ki, biz girmek istedik.
Hayır ya, Sokmuyor sokmuyor.
Çocuklar bakın, bunu hoşgörüyle karşılıyorum ama bir daha asla yapamazsınız. Benim canım, benim canım, benim canım, canım oğlum. O yüzden yapamazsınız, tamam mı? Bunu saymıyorum. Eğer bir kere daha yaparsanız sizi buradan atarım yani. Bir daha giremezsiniz, anladınız mı? Uf, tamam ya, biz bir şey yapmadık kanka.
<laughs> İyi oldu size.
Sus be sen. Neyse kanka gidelim hadi.
Haha şapşikler.
Çocuklar gelin hadi bakalım, siz istediğiniz oyun alanını getirdim. Of anne ya, sen mükemmelsin. Evet anne, seni çok seviyoruz. Tamam çocuklar, hadi kaç saat istiyorsunuz?
2 saat. 2 saat.
Tamam, 2 saat kaç TL'ydi acaba? 400 TL. Ay çocuklar çok pahalı. Ben yani bu kadar para veremem. Yani burada havalı gibi gözüküyorum ama aslında fakirin tekiyim. Neyse çocuklar ya, 15 dakika olur mu? Anne 15 dakika ne ya? Uf, sus. Biz bir 15 dakika alalım. Londra uçağımız var. O yüzden 15 dakika olması lazım tatlım. Tamam anne ya. Uf, biz ne kadar fakiriz ya. Uf, boş ver.
Acaba neden senin bu şişkoluğundan olabilir mi acaba?
Neyse çocuklar, ben parayı vereyim şöyle. Heh, tamam, girebilirsiniz. Ay ne kadar fakirim. Şurada birisi var ya. Onunla arkadaş olalım mı?
Tamam hadi.
Merhaba, arkadaş olalım mı?
Olur, olalım.
Benimle de arkadaş olur musun?
Hayır ya, ben seni istemiyorum.
Ama neden beni istemiyorsun?
Tamam tamam.
<laughs> Neyse şimdi benim dediğim oyunu oynamak zorundayız, tamam mı?
Hayır.
Ben sizi buraya gömeceğim. Hey çocuklar, burayı dağıtmayın yoksa toplayan siz olursunuz.
Baba ben yapmadım, onlar yaptı.
Hemen burayı topla.
Aa, hayır. Yapmak istemiyorum.
O zaman anneni çağırırım ve sizi buradan atarım. At bana ne, benim annem zengin. Ay hayır, aslında zengin değilim. Fakirin tekiyim ama siz boş verin. Ne oluyor burada? Kızım hadi Londra'ya gitmemiz lazım. Anne beni mi unuttun? Ay sen kimsin be? Ben seni tanımıyorum. Ay kızım bekle, olay çıkaracağım şimdi. Ay ne oluyor ya? Burada benim kızım hiçbir şey toplamayacak bir kere. O zaman siz toplarsınız ya da ben sizi buradan atarım. At sıkıyorsa at. Ah dur, özür dileriz. Bizi atma buradan. Hadi hadi hadi. Ah sizi şikayet edecektim ama vazgeçtim çünkü Londra'ya gitmem lazım.
Anne bir sus be. Ya biliyor musunuz abi, bu aslında fakir de herkese hava atıyor, böyle havalı havalı davranıyor da.
Ben ne yaptım? Rezil olduk kızım senin yüzünden, rezil olduk. Ay bir dakika, gerçek sesimi öne çıkarayım.
Kızım bak senin yüzünden rezil olduk kızım, gel şuraya. Seni geberteceğim be kızım. Anne.
Bunun cevabı da budur. Neyse ben de birazcık şurada oturacağım. Şöyle.
Babiş.
Efendim.
Ben susadım.
Tamam, git oradaki kantin, git oradaki alışveriş merkezinden kantin al.
Evet de benim param yok ki.
İşte su al. Babam ödeyecekti.
Tamam.
Ay benim de sesim kadın gibi oldu ya.
<laughs>
Neyse artık kimse gelmez. Tabii ki de gelmeyecek çünkü biz gireceğiz gizlice. Ah! Bu ne biçim bir şey ya? Ay neyse. Blup blup blup. Bence yemek yesek daha güzel olurdu. Sus be. Ah! Neyse hadi gizlice girelim. Hadi beni takip edin. <laughs> Tamam. Onun yerine buradan geçsem daha iyi olur. Bugünlerde her yerde karınca var ya. Neyse. Oy. Ay bu da yıkılacak, yıkıldı ya. Ben balığım ya. Ben nasıl yapabiliyorum işi? Ay. Aa. <laughs> O. Allah tövbe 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 estağfurullah. Ne oluyor Allah'ım? Neyse ben bir gideyim de iki rekat namaz kılayım. Bir şey olmuştur belki bana. Gidek. Ben sizi yönetiyordum ya. Uf, görevli benim. Öf, neyse. Hadi o zaman gidelim. Beni unuttunuz. Size gününüzü göstereceğim. Bu taraf değildi. Gittim mi sandın? Neyse kızım oğlum işte kızım oğlum. Oğlum hadi gel, burayı kapatacağız. Artık gece oldu. Annem bizi bekliyordur. Gel.
Geldim.
Tamam. Hadi gidelim, dur. Havuzun üstü.
Bugünlerde çok karınca var.
Dur havuzun üstünü de kapatayım. Önce şu kaydırağı şuradan alalım. <gasps> Bakın çok büyük bir yem havuzu. Ay ah. Çok büyük bir yem havuzu. Ben de geliyorum. Onlar gidiyorsa ben de giderim. Aa! Ne oluyor ya? Boğuluyorum. Haha, bana hiçbir şey olmadı. Allah! Ne oluyor ya? Neyse kapağı kapatayım.
Gelmiş. Yapalım.
Şöyle. Tamam. Oyuncakları da toplayalım.
Baba hadi çabuk ol.
Hep. Tamam. Bunların ne işi var?
Şimdi geldi be.
Tamam. Şöyle. Evet, bitti. Kızım hadi gidebiliriz.
Tabii.
Bu da şöyle arkada dursun. Hadi gidelim.
Tamam. Yardım edin. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.